Günü göze alacaksın.
Evet. Öyle değil mi?
Evet. Takıldaklar daha yeşil. Daha olmadı mı? Giresun'a dökülme.
Tomurcuk bile olmamıştı.
Yani palaz erken aç.
Boş değil öyle. Bazı.
Güzel bir bamya yemeği yapalım. Evet arkadaşlar. Pul biber, karabiber koyduk.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Yine fındık topluyoruz tabi. Artık fındık sezonu, bundan sonra bol fındık var. Bir ay.
Bir ay kırk gün. kırk ay da olabilir, kırk gün de olabilir, yirmi gün de olabilir. En fazla kırk gün.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin.
Amin.
Mübarek tam da toplanmaklık değil mi?
Evet.
Yeni başladık arkadaşlar tabi.
Çok güzel. Şöyle olmuşlar, dökülüyorlar neredeyse.
Evet, dökülüyor zaten şey olarak.
Sararmışlar. Birazını böyle toplamak aşılaymış onu, öyle değiller.
Öyle sığırma değil mi?
Evet. Geç ben bu sıyırma değil de şöyle tam sivriyle ben öyle yapmıyorum da.
Hep çok öyle yapıyorlar ama onun için belki de çok güzel oluyor Giresun fındığında.
Böyle etimi bunu aşılaymış değiller. Şöyle, şöyle yaprağından falan ama ben hiç fazla dediğim gibi sadece şeyini, fındığını alıyorum.
Evet.
Arada yaprakla karışıyor. Fazla değil. Ama daha çok yaprağını falan sivirenler var olduğu gibi.
Giresun'da çakıldaklardan çok olmuş.
Biraz şunlar evet başlamış.
Baksana
Çakıldakları da daha hiç sararma yok.
şurada. Şurada bakayım mesela.
O demek ki bundan daha geç olur.
Çakıldak daha seyrek ondan belki de hava.
Seyrek olduğundan değildir ya. O zaten bu daha erken dökülüyor ondan.
Öyle mi?
Yukarılarda hep bu tarafı önce toplayırıp sonra çakıldağı toplayırdık ya.
Evet.
Giresun hemen olduğu gibi dökülüyor. O, o kadar çabuk olmuyor.
Şöyle. Burada armut vardı arkadaşlar. Bura armudun altıydı. Şurada armudun kökü var. Benim çocukluğumdan beri buranın üzerine çıkar armut toplardık işte. Ne armut?
Şimdi bütün dikme zamanı olur. Şimdi
Kokulu. Senin zamanında da vardı değil mi?
vardı tabii Yasemin buradan armut toplar şöyle kazanın önüne koy.
Evet.
Gelirdi armut diyemezdi, ampa derdi. Şöyle tütün dikerdik, yanımıza doğru gelirdi.
Evet.
Ne var derdik oranda kucağında, ampa derdi. <laughs> Onu biz kestik ya daha sonra ayrıldıktan sonra kestik. Kurudu çünkü hep şey yaptı.
Evet.
Ondan sonra kestik. Bunları bir an önce toplamaysak tek tek alttan toplarız. Tabii büyükleri mecbur alttan toplarız zaten ama bunlar ufak olduğu için üstten daha kolay toplanıyor. Büyükler alttan. Ufakları bir an önce toplamak lazım.
Bu tarafı sallayacağız zaten.
Büyükler oralar alttan toplanacaklar.
Büyük fındıklı tabii.
Şöyle kenarları ufak olanları üstte.
Ya büyük fındık var bunlarda. Hangisinden toplayacağımı şaşırdım.
Sırasını bul, topla.
Ben bunları toplayayım değil mi zaten? Bak bunlar buranın palazında da var bak.
Bu büyük.
Vay be.
Ya palazda var da her dalda hepsinde fazla yok yani.
Maşallah.
Az sallasana bakalım düşeyim mi palaza.
Bir de şey.
Ha yere eğer de bir sallasana. Yok daha düşmüyor.
Yok. Daha nerede?
Bir daha
Daha çok da.
bir hafta sonra.
Ama zaten bu çok yeşil. Yeşil de demek boş demek. Bak dolu olanlar ha böyle. Bu çok yeşil olanlar
Evet. Boş, onda boşlu çok var.
boştu.
Giresun'da öyle yok. Palazda boşlu çok var. Palaz daha çok.
Her sene palaz iyi olurdu, bu sene palaz bozuk.
Yani her sene olacak diye bir şey yok.
O Nisan'daki kar palaz o zaman çok açmıştı. Çok açtığı için onu daha çok hırpaladı. Giresun daha o zaman
İşte için.
Burada bak bayağı bir fayda olmuş.
Ne?
Şu ağaçların devrildi ya ağaçlar.
Evet.
Hep bunlar şey yiydi.
Ya, ağaçların devrilmesi.
Neydi onun adı? Ağaç kalkan mıydı? Neydi?
Ağaç kalkan mı?
Ne yiydi bunları?
Ağaç kakan.
Ağaç kalkan. Ne bileyim ağaç kalkan mıdır? Ağaç kalkan mı? Neyse işte bilmiyorum ismi neydi dedim de aklıma o geldi.
Ee, yok o değil. Şey de kaşkaş. Yani sincap yani.
Kaşkaş yiydi. Ne bileyim sanki o bir ağaç kalkan mı ne bir şeyler <laughs> değildiler yani öyle.
Değil.
Aklıma gelmedi. Kaşkaş olduğunu biliyordum ama bir an aklıma gelmedi.
Hmm.
Kaşkaş sincap mıdır?
Aha. Tabii sincap.
Ne bileyim ben kaşkaşı şöyle karga gibi, kara tavuk gibi falan bir şey sanardım.
Ne?
Kaşkaş dedi. <laughs> Kaşkaş yediğini yani.
Kaşkaş, sincap da o kuyruklu bir şey oluyor.
Ya tamam sincapı biliyorum da.
Bu da bağırırdı da.
Buralarda çok görürdük ama bu sene görmedik hiç. Fazla gölge yok ya, gölgeler açıldıkça gittiler herhalde.
Evet. Buraların altını temizledim böyle arkadaşlar. Tertemiz oldu ama tabii biraz yaprak var. Ot yok ama. Burası da meyvemiz. Bu sene armutlar da hiç olmadı. Elmalar da biraz vardı. Onlar da döktü. Bir iki tane vardı yani, fazla yoktu. Şu elma da vardı. Ondan da elmalı kurabiye yaptık.
Çakıllaklar boş olduğu için olmamış işte. Boş olmayan yeşil oluyor.
Onlar boş mudur şimdi?
Yani çok kaliteli değil.
Çok kaliteli değil ama hepsi de boş değildir yani.
Kaliteli olan sararıyı böyle.
Boşu da kurtaramam.
Yok ya öyle tabii. Zayıf biraz işte o kadar. Öyle.
Yani yani bir boşaltayım.
Kucağını boşalt da o zaman şey yaparsın. Yasemin'dir illa ki değil mi?
Bakacağım, ararım ben sabah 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 kadar yani.
Evet. Ön kokarca var mı?
Parçalar durdukça gelirse gelecekler. Şimdi yok. Şimdi görünmüyorlar.
Kimmiş?
Yasemin.
İlla ki o da.
Arkadaşlar bugün bahçemizden topladığımız bamyalardan yemek yapacağım. Şöyle bir tane soğan doğradım tencereye. Yani koyacağım. Yağımızı koyduktan sonra tenceremizin altını yakalım. Şöyle burada temizlediğimiz bir tabak bamyamız var. Şöyle iki tane yeşil domatesimiz var. üç dört tane orta boy kırmızı domatesimiz var. üç dört tane de şöyle çekirdeğinden falan doğradım. Yeşil biberimiz var. Şöyle biraz soğanlarımızı kavuralım. Daha sonra yemeğimizi yapalım inşallah. Şöyle güzel taze sebzelerle.
Şöyle soğanlarımız kavruldu. Biberlerimizi de koyup onları da biraz kavuralım. Böyle bir iki kavurduktan sonra biberlerimiz de biraz kavruldu. Şöyle yeşil domateslerimizi koyalım. Biraz da bunları kavuralım. Şöyle bamyamızı da koyalım arkadaşlar. Şöyle burada yarım limon suyumuz var. Bunu da dökelim. Birkaç dakika da bundan kavurduktan sonra domatesimizi, baharatlarımızı koyacağız. Şimdi fazla karıştırmadan öyle kavrulsun arkadaşlar. Şöyle domatesimizi de dökelim arkadaşlar yemeğimize. Şöyle azıcık pul biber atacağım. Azıcık da karabiber.
Evet, bu kadar.
Suyunu da biraz döktük, tuzunu attım. Şöyle bir beş on dakika kavurmuştum yemeğimizi. Bamyalarımızı beş on dakika kavurdum. Tabii hepsini çok kavurdum daha önce. Böyle yirmi yirmi beş dakikada böyle pişirdik mi yemeğimiz inşallah tamamdır. Şöyle kapağını kapatayım, pişmeye devam etsin. Evet, yemeğimiz tamam arkadaşlar. Şöyle mis gibi. Bir altını kapatalım. Ve bir tabak boşaltalım. Evet, yemeğimiz hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yemeğimize e, yeşil domates koysak daha çok yemek e, şey yapmayı, bamya böyle tellenmiyor. Limonla da olmuyor ama yeşil domatesle daha da güzel oluyor. Şöyle hayırlı günler sizlere, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Allah'ım sağlık, sıhhat nasip etsin her zaman hepinize inşallah.